Öne doğru gelebilir misin?
Tabii.
Bu ne? Koli bandı mı?
İzolabant.
Niye yapıştırdınız?
E işte güzel duruyordu. Demin sordum sizin arkadaşlar sökeyim mi diye, gerek yok dedi.
Gerek vardı aslında. Gel gel, bu motordan anlıyor musun sen? Bu arkası böyle bunun. Orijinal mi bu arkası? Yamaha D M on bir X R yedi yüz. Çamurluk yok mu bunun arkasında?
Çamurluğu söktüm ben ya.
Niye söktün?
E daha güzel duruyor diye.
Daha güzel duruyor da orijinalini sökmüşsün, tamam mı? Gerek kalmadı sana sormam. Abi kendi söyledi.
Ha. Yani tek kişilik seriye geçince öyle oluyor zaten. E iyi de zaten yani çamurluk dediğin şu ki bak göstereyim sana ya.
Biliyorum yani, sıkıntı yok. Çamurun ne olduğunu biliyorum.
Bak hocam orijinali bu zaten bunun. Ben çamurluğunu çıkardım. Ya ispatlarım.
İspatlar mısın? Çamur var mı? Göster bana aynısı.
Göstereyim.
E niye varsa söktün abi o zaman? Sen kendin dedin, gözünü seveyim.
E ben sana dürüstçe söylüyorum kardeşim. Ekstra bir şey söylemiyorum ki. Herkese selam millet. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Arkadaşlar şu anda nereye gidiyorum biliyor musunuz? Biz erkekler için inanılmaz gereksiz derecede önemli olan, yani böyle özel günleri bile unuturken, hani sevgilimizin doğum günü olsun, evlilik yıl dönümü olsun, atıyorum işte tanışma yıl dönümleri olsun vesaire. Tüm bunları unuturken bir namus belası gibi asla ve asla unutmadığımız, tarihini geçirmediğimiz, geçirdiğimiz zaman ise deli gibi stres yaptığımız bir yere gidiyorum. O da muayene istasyonuna. Evet, bu hem motosiklet için geçerli bu dediklerim, hem de otomobil için arkadaşlar. Şu anda motosikletin muayenesi bitti. Hatta biteli de bir ay oldu. Ama işte havalar soğuktu falan filan derken hadi bir ay bekleteyim dedim. Şimdi onu muayeneye götürüyorum. Peki muayeneye nereye gidiyorum dersiniz arkadaşlar, ta bu Arnavutköy taraflarında, yani yeni havaalanı taraflarında Haraççı iki istasyonuna gidiyorum. Muayeneye devamlı ben burada gidiyorum. Niye buraya gidiyorum dersiniz? Çünkü bana çok yakında muayene istasyonu var biliyorsunuz. Maslak'ta var. Özellikle de motosiklet muayene istasyonu. Ama oraya değil de neden Haraççı'ya gidiyorum derseniz arkadaşlar, aslına bakarsanız cevabı içerisinde. Orası motosikletlere özel bir muayene istasyonu olduğu için motorların incini, cıncını, her şeyine dikkatli dikkatli bakıyorlar ve motorunuzun muayeneden geçmeme olasılığı daha fazla artıyor. E biliyorsunuz benim motorumda custom bir motor. Arkası kesildi. Yani bu ne demek oluyor? Ne sinyaller doğru yerde, ne stop doğru yerde. İşte arkada koltuk yok vesaire. İşte bunların hepsini bilgisayardan fotoğraf açıp da ya bu motor orijinaline hiç benzemiyor, bu motora ne yaptın gibilerinden sorgulamasınlar. Bu nedenlerden dolayı muayeneden kalmasın diye daha az motosikletle alakalı olan kişilerin muayene etmesi için bu tarafı tercih ediyorum. Bu arada arkadaşlar mesela motorunuzda, yani Akrapovic olarak demiyorum ama mesela Harley Davidson motorunuz var ve işte açık egzozla kullanıyorsunuz Harley Davidson'ı vesaire. Bu motorlarda motosiklet muayene istasyonlarında muayeneden kalma durumu olabiliyor. Ama işte böyle yerlerde onu biraz daha tolere edebiliyorlar. O konuda biraz daha esnek davranabiliyorlar ve muayeneden geçebiliyorsunuz. Evet, şu anda bu anlattığım belki bazılarınıza illegal gelebilir. Bana yorum da yapabilirsiniz. Ya abi normal motor istasyonuna gitsene diye. Yani ama sonuç itibariyle böyle bir hizmeti diğer muayene istasyonları da veriyorsa ben oraya gitmeyi ve orada bu hizmeti almayı daha rahat bir şekilde muayeneden geçmeyi tercih ediyorum diyebilirim. Şimdi muayene istasyonuna gittiğimizde neler yapıyoruz? Ne gibi işlemler yapılıyor? Neler oluyor? Onları çekmeye çalışacağım. Çünkü oralarda biliyorsunuz ki çekmeye izin vermiyorlar. Yani adamlar derse ki abicim kameranı kapat, kapatmak zorunda kalırız. Gizliden bir çekmeye çalışacağım ki hani sizlere de muayene ile alakalı bir fikir olsun. Oraya gittiğinizde nelerle karşılaşabileceğinizle alakalı bir bilgi olsun. Motorun bütün her şeyi çalışıyor. Sinyaller olsun, stop olsun, amortisörler vesaire. Aslında motorun geçmeyeceği tek bir yer var. Geçmeme olasılığı olan. O da lastikler. Lastiklerin biraz eskidi. Özellikle de arka lastik biraz inceldi. Ama şöyle bir şey var. Otomobillerde bir buçuk milimetre limit varken motosikletlerde bir milimetre limit var. Ondan da geçeceğimizi düşünüyorum. O konuda da bir sıkıntı çıkacağını aslında düşünmüyorum. Bakalım şimdi göreceğiz. GoPro'nun da şarjını idareli kullanmam lazım ki bütün muayene sürecini çekebileyim. Bu arada interkomdan da yol tarifi açtım. Abi <laughs> şu olaya da çok acayip şaşırıyorum. Şimdi biliyorsunuz tabii ki de bu navigasyonlar, yol tarifleri international ölçüde bize yol tarifleri veriyorlar. O da ne ki? İşte diyor ki güneydoğu yönüne doğru git, işte kuzeybatı yönüne doğru git, bilmem ne diye. Ama işte şunu bilmiyor ki arkadaşım, biz Türkler gerçekten bu pusula olayına birazcık yabancıyız. Yani sen bana kuzeydoğu yönüne doğru git dediğin zaman benim pusula açıp bakmam gerekiyor ona. Yani şu navigasyon durumlarını da böyle birazcık daha spesifik, düz git, sağa dön, sola dön, aha da bak buradan dön falan <laughs> gibilerinden yapsalar gerçekten çok daha kolay olacak. Neyse şimdilik kaydı kapatıyorum. İstasyona girmek üzereyken tekrardan kaydı açarım. Evet millet, muayene istasyonuna yaklaştık. Zaten yaklaşır yaklaşmaz etrafta egzoz emisyon ölçümü yerleri falan direkt sizi karşılıyor. Zaten onları gördüğünüz zaman bile aa evet geldim diyorsunuz. Bu arada arkadaşlar motosikletler için egzoz emisyon ölçümü yapılmıyor. Aklınızda olsun, size hani böyle yok egzoz emisyonu da yapacağız bilmem ne derlerse inanmayın. Motosikletlerde egzoz emisyonu yok. Bu arada hava inanılmaz rüzgarlı bugün. Bir de bu Kuzey Marmara Otoyolu'nda tabii Karadeniz tarafında olması falan böyle inanılmaz rüzgarlı bir yolda konuştum az önce. Umarım sesim iyi gelmiştir. Sıkıntı olmamıştır. Buraya ben daha önce kışın gelmiştim.
Ve kışın gerçekten burada motor kullanmak, buralara gelmek hakikaten bayağı bir zorlayıcı oluyor. Hatta böyle iki muayene öncesinde falan burada bu asfaltlar falan yoktu. Yollar böyle bayağı leş haldeydi. O zaman bayağı büyük bir rezillik çekmiştim. Ama şimdi bayağı buraları böyle asfaltlamışlar etmişler. Daha böyle bir yerleşim alanı haline de gelmiş buralar. Bu sefer çabuk geldik ama. Daha önce daha bir uğraşmıştım bulmak için. Bu sefer daha rahat geldim. Şimdi evet, gördüğünüz gibi doğumhane kapısı burası arkadaşlar. <laughs> Bütün stresin olduğu, kavgaların koptuğu, inanılmaz gergin dakikaların yaşandığı muayene istasyonunun doğumhane kapısı orası. Şimdi muayene işlemlerine başlarken motorun kilometresini soracaklar. Biliyorsunuz bunlar bu işte sahteciliğe, dolandırıcılığın önüne geçmek için yapıyorlar bunu. Onu bir şuradan fotoğrafını çekelim. Tam doğrusunu yazalım. Çünkü muayene sırasında da kontrol ediliyor. Şimdi girelim şuradan sıra numaramızı alalım. İşlemlerimize başlayalım. Hoş geldiniz, sıra numarası al diyor. Plaka otuz dört ne yüz yirmi beş. Zaten herkes plakamı biliyor. Neymiş bu? otuz beş bin dört yüz on altı. Sıra numarası bas. Oha, acayip sakin ha. Aa. Vallahi. Nerede? Ha, bin yüz on iki. Merhaba. Hoş bulduk. Tabii bir saniye. Ben sıra olur dedim. Daha hiç hazırlanmadan. <laughs> Şu kimliğim. Şu ruhsat. Başka bir şey gerek yok.
Yok, gerek.
Tamam.
dokuz yüz yetmiş dört lira.
Hı hı. üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. Şöyle bin lira verdim.
Bilgileri dolduralım. Tamam, motosikleti Altınoğlu kanı yan tarafına çekiyorsunuz.
Altınoğlu kanal. Tamam, okey. Burada işlemim bitti.
Hı, aynen bu kadar işlemler.
Teşekkürler, elinize sağlık. Evet, şimdi ilk işlemleri yaptık. Altınoğlu kanalın yanına geçeceğiz. Yani o en sondaki. Orada bizi çağıracaklar. Bin lira da para verdik. Gecikme faiz de vardı bir aylık. O bayağı motor var. Ne yapalım? Şuraya kenara koyalım bari. Orada da yolu kapatacağız. Siz oldunuz mu, gireceğiniz mi? Ha? Türkçe bilmiyorsun ha. Suriyeli. Ne güzel bak. Türkçe bilmiyor. Taşıtı var.
Ön tarafa bakacak.
Tamam.
Ay. Merhaba.
Stop etmeyin.
Etmeyeyim mi?
Öne doğru gelebilir misin?
Tabii.
Bu ne? Koli bandı mı?
İzolabant.
Niye yapıştırdınız?
E işte güzel duruyordu. Temiz sordum sizin arkadaşlar, sökeyim mi diye, gerek yok dedi.
Gerek vardı aslında. Gel gel, bu motordan anlıyor musun sen? Bu arkası böyle mi bunun? Orijinal mi bu arkası? Yamaha B M on bir X R yedi yüz. Çamurluk yok mu bunun arkasında?
Çamurluğu söktüm ben ya.
Niye söktün?
E daha güzel duruyor diye.
Tam daha güzel duruyor da orijinalini sökmüşsün, tamam mı? Gerek kalmadı sana sormam. Abi kendi söyledi.
Ha, yani tek kişilik sereye geçince öyle oluyor zaten. Bir önceki muayeneden de böyle geçti.
Onu boş ver abi. Bir öncekine bakma şey yapmayalım.
E iyi de zaten yani çamurluk dediğin şu ki bak göstereyim sana ya.
Biliyorum yani, sıkıntı yok.
Ha.
Çamurun ne olduğunu biliyorum.
Bak hocam orijinali bu zaten bunun. Ben çamurluğunu çıkardım.
Çamursuz mu abi?
Ya ispatlarım.
Bunu ispatlar mısın? Orijinalinde çamursuz var mı? Göster bana, aynısını sen de var.
Göstereyim.
E niye varsa söktün abi o zaman? Sen kendin dedin, gözünü seveyim.
E ben sana dürüstçe söylüyorum kardeşim. Ekstra bir şey söylemiyorum ki.
Tam bu nerede?
Bu yok işte sende o parça. Biz de onu diyoruz, parça nerede?
Ya onun yerine bunu takmışlar. Onun yerine bunu takmışlar.
Ha, o olmaz.
Bu arkadan olanı.
Şurada olması lazım.
Bunu kendi...
E tamam o yanımda diyorum işte sana ya.
Yanınızda olması önemli.
Tamam gel abi sen.
Neyse bekleyin siz, arkadaş baksın.
Fren testine gel. Tamam yeterli.
Hı hı.
İmza atalım. Orada bekleyin, sesleneceğim.
Evet millet, muayene istasyonundan çıktık. Anladığınız üzere motorumuz muayeneden kaldı. Kalma nedeni de arka tarafta çamurluk olmaması. Hani dedim ki bu motoru daha önce de buradan bu şekilde geçirdim ben. İki kere daha muayeneye girdi. Herhangi bir sorun olmadı dedim. Bu nasıl böyle bir şey oluyor? İlk muayeneyi yapan arkadaşımız zaten muhteşem iletişim becerileriyle hiçbir açıklama yapmadığı için adam akıllı. Normalde hiç muhatap olmadan atarlı giderli bir şekilde muayeneden bıraktı bizi. Sonrasında tabii ki de ben arkadaşın tepkilerinden ve hareketlerinden dolayı istasyon müdürüyle gidip görüştüm. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Ya dedim arkadaş dedim o kadar atarlı giderli konuşuyor ki dedim. Burada dedim ben dedim kasıtlı bir şekilde bana gıcık olduğu için muayeneden bıraktığını düşünüyorum dedim. Bakın iki defa dedim buradan dedim ben bu motoru bu şekilde geçirdim. Ne değişti de bu böyle oldu dedim. Okan Bey diye biri vardı, çok yardımcı oldu sağ olsun, çok da efendi biri. Zaten ben de yani gayet sakin bir şekilde gittim kendisiyle konuştum. Dedi ki yönetmelik değişti Seçkin Bey dedi. Eskiden dedi çamurluklar ağır kusur olarak gözükmüyordu ama artık çamurluklar ağır kusurdan geçiyor. Çünkü dedi arkadaki araca da dedi Su sıçratabilirsiniz. Bu nedenden dolayı aracınız kalmış dedi. E dedim ne yapacağız yani, hani bu dedim sonuçta dedim mevcut durumda dedim bu çamurluk olarak dedim yorumlanabilir. En nihayetinde plaka dedim sıyırıcı da duruyor. Yani bu tamamen çamurluksuz değil ki dedim. Neyse daha fazla bir şey yapmaya da gerek yoktu. Okan Bey de dedi ki motoru dedi orijinal haline çevirin. Ben dedi randevu konusunda size yardımcı olacağım dedi. Gelin dedi işleminizi yaptıracağım dedi. Ben de durumları anlattım. Dedim bakın benim GoPro'mda dedim kayıttaydı. Arkadaşın tarzını da ve dedim bütün konuşma şeklini de dedim kayda aldım dedim. Hiç dedim hoş değildi dedim. Bu şekilde dedim konuşma olmaz, bu şekilde yaklaşım olmaz dedim. Yani ben dedim kendisinden şikayetçiyim dedim. Şikayetimi aldı, ben kendisiyle ilgileneceğim. Bu şikayetin üzerine de gerekli işlemleri yapacağını söyledi. Şimdi yaptığımız işlem, buradan eve gidiyorum. Dediğim gibi motoru orijinal haline çevireceğim ve sonrasında da eğer bugün yetişebilirsem Maslak'taki motosiklet muayene istasyonuna gidip muayeneden geçireceğiz. Şimdi burada aslında tabii şöyle bir durum var. Yani bu motorun kalması, muayeneden kalması beni aslına bakarsanız çok şoke eden ve sinirlendiren mevzu değil. Yani zaten biz videonun başında da ne dedim? Alengir yapıp buradaki istasyonlara gidiyoruz ki motorumuz bu şekilde muayeneden geçsin diye dedim. Ben dedim buradan da geçmedi. Hani zaten bu şekilde ben Maslak'a götürseydim yine geçmeyecek. Motorun geçip geçmeme durumu, yani bu hale getirme getirmeme durumu, hani o bizim yaptığımız bir işten dolayı hani sorumluluğu bize ait. Ama arkadaşın oradaki o tarzı sanki böyle bir trafik polisiymiş gibi seni azarlamaya çalışması falan, bunlar hiç ama hiç hoş değil. Zaten bu görüntüleri de izlediniz. Ha, madem sen bana böyle bir şey yaptın, ben de bu konunun takipçisi olup senden şikayetçi olmaya devam edeceğim. Şikayetimi, takibini yapacağım kardeşim. Buradan da sana bu da duyurum olsun. Evet arkadaşlar, bitmeyen muayene yapmışlar. Bugün bu muayene çilesi bitmedi. Koştura koştura buraya geldim. Hemen motorun arkasını taktık, arkasını hazırladık. Böyle eski haline getirdik. Gördüğünüz gibi motorun orijinal hali de baya çirkin. Şimdi bu şekilde gideceğiz. Orada motorun çamurluğuna bakacaklar. Aa, çamurluk varmış. Evet diyecekler. Ve muayenemiz bitecek. Şimdi nereye gidiyorum? Maslak motosiklet istasyonuna gidiyorum. Ah. Durum da şöyle arkadaşlar. Yani böyle olacağını bilseydim hiç ta haraççılara gitmezdim. Giderdim burada işimi hallederdim. Aynen, hadi sen beni götür yavrum. Bizim de bok yemememiz biraz. Herkese de laf atmamamız lazım. Yani aslında şöyle de bir şey var. Yani şimdi Hata bizde, hata bizde de diyorum ama yani abi ne var ki bunun bu motor böyle kullansa? Ya bir Bobber'da kullanabilirim ben. Neyse, intercom yine başladı bana güneydoğuya doğru ilerleyin, güneybatıya doğru ilerleyin, kuzeybatı yönüne doğru ilerleyin diye benim kafamı allak bullak edecek. Zaten bugün bayağı böyle bir koşuşturmalı bir gün geçiriyoruz. Bu da bir de benim beynimi bulandırmasın. Şimdi Maslak Sanayi Motosiklet Muayene İstasyonu'na gidiyorum. Bir de motoru öyle bir topladım ki şimdi yolda çukurlara falan girmemem <laughs> lazım. Vallahi var ya, dağıtırız motoru. Motosiklet muayene istasyonu. Aynen canım, aynen. Evet, geldik mekana. Şimdi eksiksiz gelmiş miyiz? Evet, tamam. Bu arada arkadaşlar şöyle bir durum var. Aslına bakarsanız benim motorun kusurlu görüldüğü bölüm çoğu motorun standart bölümü. Yani hatta az önce muayene istasyonunda da böyle bir tane Ducati Monster vardı. Neredeyse benim motorun o işte arkasının çamurluğunun olmadığı halinin birebir aynısı. Yani onu da geçtim. Ben şimdi bu muayene bittikten sonra tekrardan motoru eski haline döndüreceğim. Yeniden çamurluğu sökeceğim ve o halini binmeye başlayacağım. Yani insanı aslına bakarsan bir nevi böyle gizli, saklı, kapaklı işler yapmaya yöneltiyorlar. Ha diyeceksiniz ki işte motorun çamurluğunu söktün. Sonra işte trafik polisi bunu gördüğünde bir şey mi diyecek? Hayır demeyecek. Yani sistemde açık var. Yani tamam sen muayenede orada şey yapabiliyorsun ama ben bunu sonra açıp gezdikten sonra bunu herhangi bir polis bile hiçbir şekilde müdahale etmiyor. Yani durum birazcık enteresan bir durum. Evet millet, durumlar böyle. Bugün de bu bol maceralı motosiklet muayenesi bölümümüz bu şekildeydi. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Size ders olmuştur. Bir şeyler <laughs> çıkartabilmişsinizdir. Yani güzel de vakit geçirebilmişsinizdir. Herkesin de kulağına küpe olsun. Kendinize çok iyi bakın. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.